Ülke olarak yaşamış olduğumuz bu felaket neticesinde hayatını kaybeden kardeşlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Kendinizi güvendi hissedeceğiniz, kendinizi iyi hissedeceğiniz ve eğitim öğretime devam edeceğiniz bir ortamda sizlerle inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz sizi çok özledik. Bugün o yüzden buradayız, bir aradayız sizlerle beraber. Hepimize çok geçmiş olsun. Öğretmenleriniz sabırsızlıkla sizi bekliyordu. Bugün size kavuştular. İyiler. depremler olabilir.

嗯。